Herkese merhaba arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi son zamanlarda sıkıcı bir piyasa var. Bu dönemlerde eğer elinizde nakit yoksa, maliyet düşürerek yatırım yapamıyorsanız kendinize yatırım yapmanız gereken, öğrenmeniz gereken, araştırmanız gereken bir dönem. Bu videonun amacı da bu olacak. Sizlere stop loss dediğimiz zararı kesmenin nasıl yapılması gerektiğini göstermek ve bir nevi de biraz sohbet tadında bir video olacak. Bu ve benzer bilgilendirici içeriklerin devamı için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle açılan pozisyonlara stop koymak futures piyasadan çok haberi olmayan insanların dediği gibi enayilik ya da korkaklık kesinlikle değildir. Zaten problemin asıl nedeni de stop koymak korkaklıktır algısı birçok kişiye para kaybettiriyor. Stop koyan insan piyasayı bilen insandır. Eğer bu piyasada ayakta kalacağım diyorsanız stop koymak zorundasınız. Çok fazla tartışmaya açık bir konu değil arkadaşlar. Maalesef her işlemin bir riski ve bir karlılık oranı mevcut. En çok gördüğüm yorumlardan birisi de işte şöyle şu şekilde bir fitil atıyorlar ve stop oluyorum, ben bir daha stop koymayacağım şeklinde yapılan yorumlar. Bunu deyip stop koymadığınız anda piyasa bu şekilde bir çakılmaya başladığında elinizdeki tüm bakiyenizi eritebilirsiniz. Bu konuya da dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Daha sonra zaten psikolojiniz bozulur. O psikolojiyle sürekli yanlış işlemler açarsınız vesaire vesaire. Biz bunları yaşadığımız için sizler yaşamayın diye bu videoları çekiyoruz arkadaşlar. Yani bu durum işinize, ailenize ve arkadaş çevrenize de yansır. Yazık günah, hiç gerek yok. Yani ben ayı boğa fark etmez. Her işlemimde stop kullanıyorum. Ve yani o kadar kafam rahat ki bunun huzurunu size anlatamam. Yani bir sabah uyanıyorum mesela. Parayı yine kaptırmışız CZ'ye deyip gülüyorum. Kendimle dalga geçiyorum. Artık o seviyelere kadar geldik. Çünkü para kaybetmeden para kazanmanız çok mümkün değil. Yani siz de bu videoyu izliyorsanız ya futures işlemlere yeni başlayacaksınızdır ya da para kaybetmişsinizdir. Bir şeyler öğrenmeye buradan gelmişsinizdir. Umarım sizler için bu da faydalı bir video olmuş olur. Öncelikle stop olduktan sonra bir iki gün işlem açmıyoruz. Sonra tekrar devam edebilirsiniz. Zaten kaldıraçlı işlemlerde %100 başarı diye bir şey yoktur arkadaşlar. Amaç bu piyasada başarı oranınızı yükseltmektir. Başarı oranını yükseltmenin yolu da eğitim ve tecrübedir. Bakın burada sizler için hazırlanmış olan Binance Futures eğitim serisi mevcut arkadaşlar. Bu eğitim serisinde mutlaka izlemenizi öneriyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde buradan izleyebilirsiniz. Video buraya kadar biraz da sizlerle dertleşme, sohbet şeklinde oldu. Biliyorum çünkü hepinizin canı sıkkın. Biz de bu dönemlerde sizlere nasıl kazandırabiliriz? Sürekli bunlar üzerine çalışıyoruz arkadaşlar. Airdrop Mühendisim kanalında hep sürekli airdroplar paylaşıyoruz.
EMA etkinlikleri düzenliyoruz. Ön satışlar zaten devam ediyor. Bunun yanında da kendinize değer katmak adına bu tarz bilgilendirici videolar çekiyoruz. Lafı da daha fazla uzatmadan artık videoya geçmek istiyorum ve sizlere stop loss neye göre ve nereye koyulmalı bunları anlatmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar sizlere bunu sıfırdan anlatıyor olacağım. Şu görmüş olduğunuz siyah çizgi bu bizim trendimiz arkadaşlar. Trendler 3 temasta oluşur. Bakın burada 1, 2, 3 şeklinde bir trend desteği bulmamız gerekiyor. Biz eğer long işlem açmak istiyorsak trend desteklerinden veya ya da şu görmüş olduğunuz yeşil bölge olan yatay destek bölgelerinden açmalıyız. Trend nedir ben bilmiyorum, destek direnç bilmiyorum diyorsanız hemen buradan Coin Mühendisi YouTube kanalına gelip buraya bakın arkadaşlar, destek yazdığınızda hemen size destek direnç nedir, nasıl bulunur, breakout, retest bunlar nelerdir burada anlatıldı arkadaşlar. Burada bu videoları izleyebilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Aynı zamanda trend yazalım bakalım. Hemen trend çizgisi nasıl çizilir, basit formasyonlar şeklinde bir video mevcut. Bunu da izlemenizi öneririm arkadaşlar. Yani Coin Mühendisi YouTube kanalında her şeyi bulabilirsiniz. Bakın burada trend değişimini bulma hakkında bir şey var. Formasyonları bilmiyorsanız bunları da öğrenin. Bunlar da çok önemli. Örneğin mesela omuz baş omuz yazalım. Bakalım ne çıkacak hemen. Görmüş olduğunuz gibi yine obo, omuz baş omuz formasyonu, tobo, ters omuz baş omuz formasyonu. Bu şekilde arkadaşlar sıfırdan eğitim serisini mutlaka izlemediyseniz izleyin. Bu dönemlerde izlemenizi öneriyoruz. Çünkü yani bu dönemlerde izleyin ki size bir faydası olsun. İlerleyen zamanlarda bu bilgileri kullanabilin, kendinize geliştirebilin diye. Tekrar grafiğimize dönecek olursak Solana üzerine baktığımızda az önce belirttiğim gibi böyle bir trend desteği mevcut. Şimdi burada bir trend desteği belirliyoruz. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi şu bölge bir trend desteği. Bu bölgeden girdiniz. Buralarda kar almadınız bu direnç bölgelerinde, daha da gidiyor. Yukarıda bakın 218 dolarda da önemli bir direnç var. Buraya kadar gidecek. Ben burada kadar kar almayacağım dediniz. Hiç kar almadınız diyelim. Şu bölgede yine 190 yani 184 dolar bölgesinde buralarda artık pozisyondan çıkış yapmanız gerekiyor ki bakın yine hiçbir zararınız yok. Eğer zaten sıkıntı şurada. Eğer şu şekilde 2 saatlikten açayım. Bakın burada bir yine trend desteğimiz mevcut. Bunun şuradan trend desteği diye siz işleme girdiniz. 190 dolardan long pozisyonuna girdiniz. Hemen burada bir destek seviyesi belirliyoruz ve bu desteğin altına stop yazıyoruz arkadaşlar. Bu bölgede işte 184 dolar gibi bir bölge oluyor sanırsam. Bu şekilde bakalım. Hemen yani daha aşağıda çekebilirsiniz. %3, 3,5, %4'lük bir stopla işlemden ayrılabilirsiniz. Bu da girdiğiniz kaldıraç miktarına göre. Örneğin %4 stopa 3 kaldıraç giriyorsanız %12, 5 kaldıraç giriyorsanız %20, 2 kaldıraç giriyorsanız %8 şeklinde zarar oranları mevcut. Kar oranına da baktığınızda bu şekilde %14'lük bir kar marjı mevcut.
Şimdi bunun değerlendirmesini sizin yapmanız gerekiyor. Bu işleme girmek istiyor muyum, istemiyor muyum? Mantıklı bir işlem mi, verimli bir işlem olacak mı benim için? Bunlara bakmanız gerekiyor. Fakat ne olursa olsun yine stop koymanız gerekiyor arkadaşlar. Stop koymak bir tercih değil, zorunluluktur. Yani bu piyasada ayakta kalmak istiyorsanız zorunluluktur stop. Bu şekilde hemen şu şekilde bakalım. Eğer stop koymasaydınız buradan girdiğiniz işleme ne olurdu? Yani yüksek ihtimalle lik olurdunuz ama bakalım %30'luk bir düşüş yaşamış Solana. Yani burada 3x giren %90 zararda, 4x giren zaten lik oldu, 5x giren lik oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Yani piyasanın tabii ki hepimiz yükselmesini istiyoruz. Hepimiz para kazanmak istiyoruz, kar etmek istiyoruz. Fakat yani düşüşleri de sevmemiz gerekiyor. Düşüşleri sevmezsek zaten kar edemeyiz. Bir malı her zaman alırken kar ederiz. Bunu satarken değil. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Başka bir örnekle devam edelim. Waves'le devam ediyoruz arkadaşlar. Mesela Waves'e baktığımda ben bunu bu şekilde bir trend direnci mevcut bu sefer de. Bakın 1, 2 ve 3 şeklinde. Burası bir trendin direnç bölgesi. Bu bölgeden ben short işlemi açmak istiyor olabilirsiniz. Short'ta düşeceğine yönelik işlem açmaya denir arkadaşlar. Bakın burada hemen şunun üstüne %2,5, %3'lük bir stopla işlemden ayrılabilirsiniz. Kar marjına da geldiğimizde hemen şuradan giriyoruz diyelim. Tam tepeden almayayım. Yani şu anda anlık olarak %10, %14'lük bir kar mevcut. 3x girmeniz durumunda %40 karda olabilirsiniz. Yani bu vadeli işlemleri teşvik olması amaçlı söylemiyorum. Fakat yani piyasa düşerken de bir şekilde ayakta kalmanız gerekebilir. Yani piyasa düşerken de para kazanabileceğiniz bir işlem türüdür vadeli işlemler. Ya bunların da arkadaşlar fakat çok dikkatli kullanılması gerekiyor. Dediğimiz gibi her zaman stop noktamız işleme girmeden belli olacak. Kar alma bölgemiz belli olacak ve stop limitimizi, stop marketimizi de koyup yani ekranı bile izlemenize gerek yok. Yani sürekli böyle bu şekilde alıp da işte şöyle 15 dakikalığı alıp da bunu böyle ekran başında izlemenize gerek yok. Çünkü bunu yükselmesini sağlayacak olan şey siz değilsiniz. Ve psikolojik olarak da işte bir aşağı bir yukarı çıksam mı çıkmasam mı şeklinde tereddütler de yaşayabilirsiniz. Yani bunlar da önemli detaylar arkadaşlar. Trade zaten bu vadeli işlemlerde işlem yaparken en önemli şey psikoloji. Yoksa yani bakın şurada şunu herkes görüyor. Yani bu trend direncini herkes görebiliyor. Ama yani bunu buradan shortlayıp da şunun üzerine stop koyabilen kişiler kazanıyor zaten. Zaten olay zaten bu. Bunu koyabilen insan kazanıyor. Bunu koyamayan insan veya işte buradan longa bunu kıracak diye şey yapıp da bu direnci kıracak, ben bunu longlayayım kaçırmayayım diyen insan da kaybediyor.
Yani olaylar tamamen bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım dediğim gibi sizler için faydalı bir video olmuştur. Video size faydalı olduysa bizlere olan desteğinizi göstermek adına videoyu beğenerek bunu belirtebilirsiniz. Aynı zamanda yorumlar bölümünde de analizini istediğiniz pariteleri de altcoin'leri de yazabilirsiniz arkadaşlar. Onları da sizlerin isteği doğrultusunda Coin Mühendisi Analiz kanalımızda inceliyor olacağız. Şimdilik video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.